Bu ne lan?
1 lira 1 lira 1 lira. Ablama tabanca.
Seni doğuran ananın amına koyayım ben.
Bir saniye Çağla, çok özür diliyorum. Sağdaki ve soldaki şahıslar uzun saçlı ve kızıl sakallı arkadaş. Beni duyuyor musunuz?
Sponsor kapıştırıyoruz. Efendim?
Sponsorlarınızı gösterip o klavyeleri az önce gösterdi. Terlik miydi o, neydi o? Burada göstermeyin. Ben para almıyorum. Parayı verirseniz neden olmasın lütfen.
Hadi şimdi Legolas'la kapışın bakayım. Right. Oha heriften. Ah! Anam. Ölümsüz müsün? Anam avradım. Lan siktir git. Amına koyarım senin. Üç okla ölmedin ayı olayı. Allah Allah. Tipe bak.
Hey, malava yürüyüş kaç kuruş ha? <laughs> Bunu demeyi seviyorum lan. Elimizde yok, elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman. O yok, bu yok.
Çalma kemençem dertli zaten yüreğim yara. Böyle ayrılık olmaz hep mi bu bahtım kara. Civranın yalısında vardır küçük bir liman. Gelmeyelim göz göze ağlarım dayanamam.
Gece gökte dağ gibi.
Bu işi kimden önü ne alaka amına koyayım? 40 yıllık şarkıya nota yazdın, ay ben senin defterlerini sikeyim ya. Vay amına koyayım ya. Gökte yarak idimiş. Yarak ne alaka amına koyayım.
Anam çıldıracağım ha.
Ayak gösterirsin. Ay İrfan ne demek? Ah.
E benim ama şimdi bir dursana ya.
Güzel bir sabah erkenden kalkıyorsun. Diyorsun ki haydi bugün Türkiye'de telefon almaya çıkayım. Çıkıyorsun. Gidiyorsun, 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 gidiyorsun. Diyorsun ki merhaba, bir tane iPhone 12 Pro Max alabilir miyim? Tam böyle yapıyorsun. Tam uzatacaklar. Arkadan şöyle olur. Hey. Selam, ben Devlet. Bir tane de bal.
Yiyorsa bir daha öldür. Tünelde bekliyorum. Tünele gel, beni öldür. Sana 500 TL. Hadi.
Ay 500 TL kazandım.
Yavrum benim. İki seviye. Çok hızlıyız. Bizden hızlısı mezarda diyeceğim de onların da mezarını biz kazıyoruz.